Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Elif ablamı gördüm. Her şey yolunda. Her şeyi çok şükür. Tabii şu anlık için. İyi. Siz de gördünüz. Şimdi şöyle hem Gülay'ı babam bırakayım dedi. Bir de biraz işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Sonrasında görüşürüz.
Merhaba.
Gülay.
Merhaba.
<laughs>
Hayır. Ben Gülay. Kendimde değil.
Ne dedi, kendimde değil mi?
Değil.
Hepimiz öyle, yapacak bir şey yok.
İnanç değil.
Gel gel, ben seni getiririm, gel. Herkese günaydın arkadaşlar. Biz kalktık. Bugün son günümüz. Bir saat sonra yolcuyuz. Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. Saat yaklaşmış. dokuzu kaç geçe? dokuzu yedi. Annem de kalktı. Onlar şöyle uyuyorlar. Şimdi ben patates koydum. Çayımı koydum. Yumurta koydum. Bunlar olsun. Daha sonra şöyle kahvaltılıkları hazırladım. Ha, peynir koyacağım. Gürcan uyuyor. İşten geldi dün. Şimdi bunları böyle koydum. Biraz cam açacağım. Buhar oldu. Sonrasında da hemen başörtümü yaparız. Çıkarız. Yolumuza gideriz arkadaşlar. Burada da hava yağmurlu mu, karlı mı? Anlamadım. Yağmurlu. Burada yapraklar oldu mu? Böyle yapraklar nasıl dökülmüş? Buralar hep yaprak böyle aşırı şekilde. Çünkü ağaçlar çok, bizim orada böyle olmuyordu. Bayağı bir batıyor yollar. Oh, temiz bir hava var. Oh, mis gibi. Şöyle biraz açayım, ocağın altına gelemeyecek şekilde. Şöyle Ankara'dan son görüntü. Evet. Diyorlar hadi oraya girelim. Yağmur çok kötü yağıyor. Gel. Ertuğrul. Kaç dakika kaldı? İki bir mi? Birazdan gelir. yedi dakika mı?
Çok kötü. Yağmur yağıyor, fırtına. Hı hı. Evet arkadaşlar, geldi. Şimdi biniyoruz. Yolcuyuz. Neyse çok şükür Elif ablam iyi ya. Güzel dönüyoruz. Geldi. Ver elini. Heh. Altıncı vagon. Dört, beş, altı galiba şu. O arkadaki. Ha. Altı burası. Evet arkadaşlar, biz bindik. Eşim de bir önde. Toprak. Nereye gidiyor? Abilere. Eşim de burada. Evet arkadaşlar, biz indik. Evin önüne uğrayak dedik. Zaten buradan geçecektik. Zeytinlerin rengine bakın. Ertuğrul yanında kuş yemimiz azdı. Onu aldık. Eşimin bir tane baharatçısı var burada. Acı biber onu alacak ama hava buz. Çok güzel gibi gözüküyor ama çok soğuk. Babası mor zeytin, yeşil zeytin istiyormuş. Bana al diyor. Tamam. Mor mu? Bak. Bu. Ha, o yeri. Tamam, baban alsın. Aha, karışıktan alır. Bunda? Tamam, bekle. Mor da alıyor arkadaşlar. Şöyle Urfa isot salça varmış. Güneş kurutma diyor. O da güneş kurutma. Renkleri çok güzel duruyor. Antep. Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Çok şükürler olsun. Ondan sonra şöyle tavuk koydum. Şimdi taştı. Kapaktan fışkırdı yerlere. Kekik falan. Yağ sıçradı. Allah'tan kapağı son dakika aldım. Kapak da battı. Şimdi şöyle makarna koydum. But koydum. E, Siirt'in dağ kekiğinden attım. Karabiber koydum. Tuzunu ekledim. Şuraya da patates yemeği koydum. Et bulyon koymuştum ama et bulyonlarda var bir şey de anlayamadım gitti. Yemekleri böyle koyulaştırıyor. Ee, biraz daha su ekleyeceğim şimdi buna. Yana salata yapacağım. Ee, şöyle annemin acı biber turşusu, annemin yapmış olduğu salça, şu benim yapmış olduğum sos arkadaşlar. Buraya da bisküvi dökmüş benimkiler. Şöyle kuşburnu annemin. Şu acılı sos, bundan şimdi yedim. Öyle daha sonra bir tane daha kuşburnu, bir tanesini kayınvalideme veririm öyle. Şu almış olduğumuz zeytin. Zeytin o kadar kötüymüş ki arkadaşlar. Hep ezik, çürük. Ya vallahi arkalardan altlardan veriyorlar ama böyle renkli istedi. Tadı da iğrenç arkadaşlar. Böyle hani e, son bitmeye yakın kötü kötü zeytinler olur ya, ha, onları yapmışlar. Bir de yüz doksan dokuz T L. Bir de annemin şurada E, canlar turşu murşu koydu da getirmedim. Çünkü sırt çantamızda vardı. Eşimin bilgisayarı da vardı. Dedim belki Gülcan gelirse o zaman şey yaparsın. Zaten kayınvalidem almış diye yapmıştım. Şuraya maydanoz koymuş. Şurada işte bahçenin havucu. Şöyle gök domates var arkadaşlar. Anam bunu açayım. Çürümesin. E, bunu gök domates yemeğini yapıyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi bunu yıkayacağım. Yarısını dolaba koyacağım. Tuzlu ovacağım. Poşetleyeceğim. Sonra yaparım. Kayınvalideme de veririm yaparsa. Burada şöyle çok az havuç. Ondan sonra turp nerede? Bakayım. Heh, şurada da e, turp arkadaşlar. Evet. Ya getirmesi zor. Gerçekten özel aracınız olması gerekiyor. Bunları getirdim. Hatta şunları falan bırakacaktım da bırakmadım. Annemin şurada da yapmış olduğu erik pestili. Bunu yarıya indirdim. Yedim. Şöyle annem kendisi yapmış. Hatta bunu da annemden gizli koydum. Gülcan dedim, unuttum Gülcan ben bunu. Anneme söyle dedim. Bak anneme diyeceğim. <laughs> Annem ararsa bulamaz. Gülcan'a dedim ablacığım şey yap. Annem götürsen götür demişti de. Dedim kalsın. Ya kırılacak diye korktum. Allah'a çok şükür kırılmamış. Bunları getirdim annemden. Şöyle eşim kendine biber aldı. Çok acı oluyordu. Herhalde bu çok acı değil. Eşim kendisine şöyle e, deride tulum almış. Deriye basıyorlar ya arkadaşlar. Böyle deride tulum peyniri. Tadı nasıl bilmiyorum. E, bundan tost yapacağım. Şuralarda şey var. Ben keçi koyunu sevmiyorum. İnek olacak bana. Şunu açtım da tadına baktım. Şimdi sardım şey olmasın diye. E, bu da Siirt'in otlu peynir. Bundan aldırdım. Şu poşeti kaldırayım. Bir de şey isot aldırdım. Şöyle kuş yemi aldık. Tost makinem bozulmuştu. Komşunun eşi sağ olsun yaptı. Her yer her yerde. Benimkiler kitap, defter arıyoruz diye her yeri dağıtmışlar. Ay neyse, sağlık olsun. Şimdi makarnamı süzeyim. Toprağa ayırayım. Salçası yiyor. Şunun kapağını örteceğim birazdan. Şuna bir tık su koyacağım. Salata yapacağım.
Geçiyor. Üzülüyorum ama yani abi. Ben de üzülüyorum. La kalem gitti. Deney başarısız.
Tamam.
Şu an e, üçüncü geçmediğimiz konu.
Öykü. Neymiş bu?
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik.
Duymuyorum. Duymuyorum ya. Bağır biraz. Tamam. Köy.
Bunu çıkarsana oğlum. Ödevin bitti mi? Yaptınız babayla. Hadi üstünü çıkartalım annem. Hadi. Hoşçakalın. Ne?